Diyarbakır yoluna le
Kendisine topluyor, gücü mücü yerinde olan. Zor mudur? Çok zordur. Dağa bağa gidiyorsun çünkü. Düz arazide yetişmez onlar kolay kolay. Zaten düz arazide ise kesiyorduk. Kesiyorduk, ekiyorduk.
Taş tarlalar.
İşte yanlış yapıyorduk zamanında. Biz buğdaya bel bağladık. İş fıstıktaymış. Onlara örneğin o yabani fıstık ağacını Aşı yaparsanız yaklaşık 4 yıl sonra fıstık ürün verir.
Taşlar.
7 yıl sonra da tam hani tam ürün çağına gelir. Ancak fıstık ağacını alıp dikerseniz 10 yıl sonra ürün verir.
Taş taş.
14 yıl sonra siz ondan tam verim alırsınız. Bak biri 7 yıl içinde tam verime geçiyor, biri 14 yıl içinde. Evet, o yüzden yabani fıstık ağacı alırlar, dikerler, ondan sonra aşılarlar. Bizim köy hepsi yabani fıstık ağacı ama kimse bir şey dikmiyor, aşı yapmıyor.
Karacadağ.
Diyarbakır yoluna le Diyarbakır yoluna. Toydum düştüm toruna le toydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna le.
Oldu, 6 bina yıkıldı. Onların yıkılmasının sebebi 4 tanesinin altında kolon kesilmişti. Evet. Bizim evler geniştir. Hani sizinkiler bilmiyorum Yunanistan'da nasıl da kaç metrekare. Biz İstanbul'da örneğin giderler bizim Kürtler 110-115 metreye sığdık mı biz rahat etmeyiz. Evler pahalı mı? Evet pahalı ama ortalama evlerin metrekaresi 200'dür, 250'dir. Evet. Bizde 100 daire oldu mu burada yaşanılmaz derler. Buradaki 100 daire 100-120 metre oldu mu genellikle memur kısmı yaşıyor. Buranın yerli halkı 200-250 metre aşağısı kabul etmez. En az 50 metre Fark etmez. En az 50 metre tabii bize misafir bitmez. En az 50 metrekare bir balkonumuzun olması lazım. Nasıl Diyarbakır şehirleşme olarak iyi gözüküyor değil mi? Hani ben şehrimi övüyorum ama hani yapmışlar yani. Direkt devam et, düz devam. Yok, ben köylüyüm, ben köylüyüm. O yüzden Selahaddin Eyyubi bu bölgede değer verilen insanlardan biri. Evet, Cuma günü olduğu için. Evet.
Yeşil yanıyor bize.
Bu cami çok güzel ama.
Evet, yeni yapıldı. Güzel. Ezana varmadan biz gideriz, Ulu Cami'yi terk ederiz. Yoksa ezan vakti Cuma günü gideceğimiz yerler tıklım tıklım dolu olur.
Bir cami.
Diyarbakır yoluna le Diyarbakır.
Şu an Dağ Kapı'dayız. Dağ Kapı'nın kalbindeyiz. Tam karşımızda surlar var. Bunlar dikkat ederseniz burası boş. Burası yıkılan yer. Bombalanan yer. Kalanlar ise kalan yerler ise burçlar, dikkat edersiniz ayakta kalan yerler. Burası boşaltılmış, sonra devam ediyor. Bir de saat kulesi var, onun ilerisinde burç var bir tane. Diğer tarafında yine devam ediyor, başlıyor. Gideceğimiz yere kadar komple dört etrafı sur. Aynen, biz göbekte bizi durduracaksın bak. Karşı tarafta bizi durduracaksın. Göbeğe gir. Göbeğe gir, sola gir şimdi buradan. Aa, burada bizim müsait bir yerde gir buraya. Durdur abim, ben sana anlatacağım. Burada inelim arkadaşlar.
Diyarbakır yoluna le Diyarbakır yoluna. Toydum düştüm toruna le toydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 Bu sevdalar boşuna le, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım.